Selamlar herkese, ben Umut. Bugün Saitama videosunun ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Peri etkinliğini yapacağız şimdi. Peri etkinliği bizim için önemli. Yapmadım bunu baya baya zamandır yani. Şimdi kalite falan basacağız yani. Yaklaşık bir 800 tane basacağım. Bu arada çok oldu. 800 tamam. Geliştirelim. Şöyle onaylayalım. 76K peri. Şöyle. Gidelim bir şuradan alalım. Çok güzel, bunu da aldık. Şimdi bizim ikinci perimiz olan Medusa'ya büyüme taşı basacağız. Şimdi şöyle bir büyüme taşını basalım. Kaç tane basabiliyoruz? 300 tane basalım. Hayır. Evet, şöyle oldu. Geçelim ama şöyle bir geç. Geç. Şunu alalım. Şu an 300 tane bastıysak 800 tane basma şansımız da var. O zaman şunu da bir kullan diyelim. Hay motorunuzun ya. Şimdi bir dakika. Nerede lan büyüme taşı? 432 tane. 300 olsa 400, 500, 600 as ya, oh. 700 yapıyor işte. Yok. Olmuyor gene. Bize bunu videodan sonra peri seferinden 80 tane büyüme taşı kasarak yapabileceğimi düşünüyorum. Artık nasıl olacak bilmiyorum yani. Şimdi bir de ekipman güçlendirme yapacağız. Bu arada ekipman güçlendirme peri adası fazla yapamadım yani, onu da söyleyeyim. Yapabilsem güzel olacaktı ama olmadı. Şöyle ona üst sınıra gelişti. Şimdi Apollon'un ışığını abi inşallah. Heh, tamam, elmasımız gitmedi. Allah'a şükür. Şimdi bu ekipmanı güçlendirsek iyi olur. Ya da bunları mı güçlendir? Ya şundan biraz güçlendirmek istiyorum. Şimdi bayağı bir düştü. Şunu taksak bir fark yok yani. <clears throat> Şimdi öbürkülerine basmak istemiyorum ya. Bende şöyle bir hastalık var. Birini böyle basacağım, sonra öbürkülerine geçeceğim. Öyle bir hastalık var bende. Zaten bunları 109 tane bassam mor olmaz. Olmaz ya. Olur mu da bilmiyorum.
Yok ya. Bunları geliştireceğim. Hala bir fikrim yok. Aynen aynen, bunu geliştireceğim ya. Neymiş bu, HP veriyor. Geliştir bunu. Yarın da bir daha basarım. Şeyden gelenle. Aslında böyle yapmak daha mantıklı. Çünkü aydınlatmalarla geliştirebiliyoruz. Şöyle arıtma diyelim. <clears throat> Öyle. Ne sihirli saldırı, sihirli çüş ya. İyi bir şey çıkana kadar şöyle deneyelim. Saldırı saldırı HP. Güzel bir şey çıkmıyor ki. Abi full mü şey çıkar ya? Allah Allah. Hiç iyi bir şey çıkmıyor ya. Ya bunu İbo'ya bırakıyorum. Video sonunda kendisi halletsin. Şöyle bir gelelim. Kaç saldırımız oldu? Bir K artmış. Video sonunda İbo'ya bırakalım, o kendisi hepsini artılasın. Hiç taş yok bu arada. Yani taş dediğim elmas olmadığı için bunlara bir şey yapamıyorum. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şunları bir alalım. Şöyle. Şuradan alalım şunları. Şuraya koyalım. İki tane şuna bas. 8. Bu arada konuşacak bile halim yok yani, onu da söyleyeyim. O videoyu zorlukla çekiyorum. Hastayım. Şundan yapalım. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Artık elmasımız olduğunda yapacağız. Şu anda bir de periye şu beceriyi aldım, şunu. Bir de şunu aldım. Hadi bir test edelim. Şöyle. Evet, böyle biri geldi. Evet, vuramıyoruz. Neden vuramıyoruz? Güçlü mü lan bu? Bakalım, bak bu güzel oldu periyi denemek için. Periyi denemek için gerçekten güzel oldu. Gerçekten bayağı iyi oldu yani bu. Şans iyiydi. O şeyi deneyeceğim ben ya. Lan ne can bastım be. Hadi dönüşelim. Tamam. Sen de dönüş. <clears throat> <sighs> O ne basıyor? Bundan basıyor değil mi? Ben de basacağım. <clears throat> Bak ben vurayım, ben vurayım. Ben vursam toprak atarlar kardeş. Şimdi şunu basacağım. Bastık. Şimdi bir de bunu basacağım. Üçüncü skill'i. Bugün de ölmedik za. Vur bakalım. Kaç K? Baba güzel. 180K. Güzel. İdare eder. İdare eder. Bir tane daha atalım. Baba karşımıza kim geldi? Videoya el salla. <clears throat> Hayvan gibi ya. Şuna bakar mısın? 511 vuruyoruz. Evet. Adam bak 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 nasıl vuruyor. Çatır çatır. Videodayım sal. <laughs> Salmaz. <clears throat> Bak şimdi dönüşecek o da var ya. <laughs> Olmaz. <clears throat> Şu bir tane vursun da şeyi basacağım. Kalkan basacağım. Oha. <coughs> Şunu basayım da az vursun. Çok az vurdu. En son şu iki epiği dizmedik. 59.300 saldırımız var. Başka bir şey yok şu an. Yani şöyle göstereyim. 200K IP oldu. 10.5 bir kritiğimiz var. 39K'da bir defansımız var arkadaşlar. Neyse bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve demişim. Konuşamıyorum artık. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.